Evet, hastamız 35 yaşında. Diş eti hastalığının artık yaşı kalmadı. 20 yaş, 30 yaş, 35 yaş her yaştan geliyorlar. Kemik erimesi yaygın var. Her araya yemek artık kalıyor. Bak hemen hemen her araya bir şeyler kaçıyor. Yani bu bariz görüntüsü bu aslında, böyle her araya kaçıyorsa, böyle rahat rahat, bak kürdan rahat giriyorsa bilin ki artık sizde de kemik erimesi başlamış. Bu iki dişte sallanma var. Bak açalım biraz. Bunlarda sallanma da başlamış bak. Biz şimdi en arkaya kadar tüm aralara fiber splint yapacağız küretajdan sonra üst ve alt. Buradaki sallanma da tabii ki duracak. Diş etleri için de mutlaka ilaç tedavisi vermek zorundayız. Diş eti sıkılaşan antibiyotik, vitaminler, bitkisel takviyeler, fitoterapik ürünler veriyorum ki yani dişten de iyileşme olsun, desteklesin tedavimizde. Bu öndeki dişte kanal tedavili olduğu için rengi koyu. Bunun da rengini açacağız. Normal diş rengine getireceğiz. Önce bir iki milim aşındırıp sonra opak renkli dolgu, sonra diş renginden bir ton koyu renk dolguyla kapatacağız. Yani şu an tedavimizi bitirdik. Tek tek araları splint yaptık. Hastam çok rahatladım dedi. Ağrılarım gitti, sızlamalarım gitti. Hatta önce üstü yaptım, sonra alt kaldı. Bir süre beklerken hocam altın ağrısını hissettim dedi. Yani bu yüzden yapıyorum yani tek seansta. Hem aralarda olunca hastaya bir güçlenme geliyor dişlerinde. Ağrıları, sızıları geçiyor. İlaç tedavisi verince üstüne diş etleri toparlanıyor. Hastalarım mutlular bu tedavide. Ben de çok seviyorum. <clears throat> Biraz çapşıkı düzelttim. Yani burada diş kanal tedavi diş rengi koyuydu. Bunu iyice aşındırdım. Opak renkli dolgu koydum, beyaz renkli dolgu. Onun üzerine de kendi diş rengine yakın bir renkle dolgu yaptım. Bak açalım bak biraz, altlarda da sallanma durdu. Bu da iyi oldu. Hem çapraşıklığı da böyle düzeltmeye çalıştım. Bak tek bir hizaya getirmeye çalıştım. Üstleri de böyle hani çapraşıklık da gitti. Yani fırçalama yüzeyi çok önemli bence bu hastalarda. İyi fırçalamaları gerekiyor. Bakteri pillerle savaşmak çok önemli. Yani bakteri piller çünkü hastalığı tetikliyor. Yani diş taşı olmayacak. Kapatalım. Bundan sonra ilaç tedavisi ve hassas şarjı fırça nasıl kullanacağını eğitimini vereceğim. Her hasta mutlaka gösteriyorum çünkü önem veriyorum bakıma.